8. Toy-Bir oyuncak organizasyonuna katılan seçkin firmalardan bir tanesi de Zekice Akıl Oyunları. Bugün fuarın ikinci günü. Fuarı renklendiren yeni ürünleriyle fuarın ilgi odağı olan firmanın yetkililerinden Volkan Bey ile fuar hakkında söyleşi yapıyoruz. Volkan Bey, kısaca firmanızı tanıtabilir misiniz?
Öncelikle teşekkür ederim. Biz Zekice Akıl Oyunları olarak kendi markamızla ürünlerimizi satmaya başlayalı yaklaşık 4 sene olmuştur. Bu süre zarfında akıl oyunlarına birçok temel ürün kazandırdık. Yeni çeşitlerle her geçen gün çeşidimizi artırdık. Zekice Akıl Oyunları olarak hedeflediğimiz şey kaliteli ve sağlıklı oyunlar üretmek ve bunları her kesimin ulaşabileceği hale getirmek. Bu yönde bir çaba içerisindeyiz.
Toy 1'e kaçıncı kez katılıyorsunuz efendim?
Toy-Bir'e bu üçüncü katılışımız ve bu fuarla alakalı
Evet.
Düşüncelerim şu şekildedir. Biz bu fuardan memnunuz. Çünkü bu fuarda daha önce çalışmış olduğumuz kişilerle tekrardan çalışma fırsatı bulduk. Daha önce çalışma yapmadığımız kişilerle tanışma fırsatı bulduk. Güzel ve bereketli oldu bizim açımızdan. Çok şükür. İnşallah başka fuarlarda da aynı şekilde, hayırlı bir şekilde buluşabiliriz.
Gelen müşteri sizi fiyatınızda mı mal alıyor yoksa kalitenizde mi?
Her ikisi de diyebilirim. Çünkü bunların ikisi de önemli bir nokta.
Evet.
Ucuz olup kalitesiz olan ürünler tercih edilmiyor. Pahalı olup kaliteli olan ürünler de her kesim alamıyor. Bunların ikisini birleştirebilmek işte her kesimin almasına olanak sağlıyor. Biz de bunu başardığımıza inanıyoruz. Bu yüzden
Sektöre vermek istediğiniz bir mesajınız veya eklemek istediğiniz bir konu var mıdır efendim?
Öncelikle şunu söyleyeyim. İlginiz, sorularınız için teşekkür ederim. Sektöre söylemek istediğim şey, biz üretmeye devam ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Çeşitlerimiz artacaktır. Yeni yeni kalemler çıkartıyoruz. Daha önce olmayan Legolar bu sene çıkarttık. Lego çeşitleri yaptık. Birçok yeniliklerle inşallah sektöre katkıda bulunacağız.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık Volkan Bey.
Teşekkür ederim.